Medok'tan Garcinia Jel sekizde sağlığı sunar.
Herkese iyi günler. Ben estetik ve plastik cerrahi uzmanı doçent doktor Can İlker Demir. Bugün size toplumda sıklıkla karşılaştığımız kepçe kulak probleminden biraz bahsetmek istiyorum. Kepçe kulak, kulak kepçesinin kafadan biraz daha uzaklaşarak açık durumda olması olarak tanımlanabilir. Bu kişide ciddi bir psikolojik problemlere ve özgüven kaybına neden olabiliyor. Esasen küçüklükte bu problem zaten meydana gelmekte ve dışarıdan görülebilmekte. Bunu genellikle küçük yaştaki çocuklar pek anlayamaz fakat okula gitmeye başladıklarından sonra maalesef bazen akran zorbalığına maruz kalabiliyorlar. Arkadaşları çocukla dalga geçebiliyor. Bu da çocuğun sosyal çevreden uzaklaşmasına ve psikolojik problemlere neden olabiliyor. Sıklıkla estetik ameliyatlarının on sekiz yaşından sonra yapılması gerektiği bilinir. Halk arasında da o şekilde bilinir. Fakat kepçe kulak ameliyatı için bu doğru değil. Biz bu hastalarda çocuğun sosyal ortama alıştığı, arkadaş çevresi edinmeye başladığı ilkokul çağından önce, yani altı yaşlarında, yedi yaşlarında bu ameliyatın yapılmasını öneriyoruz. Bu ameliyat çocuk yaşta eğer yapılacaksa genellikle hastane şartlarında ve genel anestezi altında yapılmaktadır. E, yapılan ameliyatta da yapılan işlem bu kulak kepçesinin çeşitli dikiş teknikleri kullanılarak kafaya doğru yaklaştırılmasıdır ve kalıcılığı ömür boyu sürmektedir. Fakat erişkin yaşlarda bu ameliyat olmamışsa ve kişi hala bu şikayetten muzdaripse tabi erişkin yaşta da bu ameliyatlar yapılabilmekte. Burada bir avantajımız erişkin hastalarda bunu lokal anestezi altında, yani hastayı uyutmadan yapabiliyor olmamızdır. Ameliyattan sonra kulak arkasında yaptığımız kesilere pansumanlar yapmaktayız. Yine yaklaşık iki hafta boyunca özel bandaj kullandırmaktayız, İyileşme sürecini desteklemesi adına. Kulak içine atılan dikişler sıklıkla eriyen dikiş benim kendi kullandığım ve onlar belli bir süre sonra erimektedir. Yani tekrardan dikiş almasını gerektirecek bu durum yoktur. Bu nedenle unutmamak gerekir ki eğer çocuğunuzda kepçe kulak problemi varsa bunu mutlaka ilkokula başlamadan önce bu problemin çözülmesini şiddetle tavsiye ediyorum. Bugün size kepçe kulak ameliyatları ve ameliyatların cerrahi prosedüründen biraz bahsetmeye çalıştım. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde sağlığı sundu.